Açık piyasa işlemleri, A P I, merkez bankalarının para arzını ve likiditeyi kontrol etmek amacıyla piyasalarda yaptığı işlemlerdir. Bu işlemler, merkez bankalarının ekonomik politikalarını uygulama ve para politikasını yönetme aracı olarak kullanılır. Açık piyasa işlemleri, genellikle Merkez Bankası'nın resmi para birimi üzerinde etkili olan döviz kuru, faiz oranları ve para arzını düzenleme amacı taşır. Açık piyasa işlemleri iki şekilde gerçekleştirilebilir: satın alma işlemleri, alım işlemleri, Merkez Bankası, piyasalardan hazine bonosu, devlet tahvili veya diğer finansal varlıklar gibi menkul kıymetleri satın alarak para arzını artırabilir. Bu tür işlemler, Merkez Bankası'nın hesabına aktif olarak eklenir ve bankaların elindeki rezerv miktarını artırır. Daha fazla rezerv, bankaların daha fazla kredi vermesine ve ekonomide likiditeyi artırmasına yol açabilir. Satış işlemleri, satış işlemleri, Merkez Bankası, elinde bulundurduğu menkul kıymetleri piyasalara geri satarak para arzını azaltabilir. Bu tür işlemler, bankaların elindeki rezerv miktarını azaltabilir ve ekonomideki likiditeyi daraltabilir. Dolayısıyla, bankaların kredi verme kabiliyeti azalır ve faiz oranları yükselme eğiliminde olabilir. Açık piyasa işlemleri, ekonomideki enstrümanları ve para politikasını etkilemenin etkili bir yolu olarak kabul edilir. Merkez bankaları, genellikle enflasyonu kontrol etme, faiz oranlarını dengeleme, ekonomik dengesizlikleri düzeltme ve döviz kurlarını etkileme gibi amaçlarla bu tür işlemleri kullanır. Uygun şekilde uygulandığında, A P I, ekonomide istikrarı sağlama ve para politikasını yönlendirme sürecinde önemli bir araç olarak işlev görür.